CRI Türk Haber.
CRI Türk Haber Merkezi'nden herkese iyi günler, haberleri sunuyoruz. Başbakan Binali Yıldırım, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile Çankaya Köşkü'nde ortak açıklama yaptı. AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Yıldırım, bu toplantımızda şunu bir kez daha gördük ki terörle mücadele konusu Türkiye'de siyaset üstü bir konudur ve parti görüşümüz, düşüncemiz farklı olabilir ama terörle mücadele konusunda kararlılık gerek CHP'de, gerek MHP'de, gerekse AK Parti'de devam etmektedir dedi. Kılıçdaroğlu ise Sayın Başbakan yaşanan terör olayları dolayısıyla bizleri bilgilendirdi. Kendilerine teşekkür ederiz. Terör konusunda bütün siyasal partilerin ortak tavır takınması, teröre karşı hep birlikte mücadele etmemiz gerektiği konusunda bir uzlaşmamız oldu diye konuştu. Bahçeli de toplantı milletimizin beklentilerine cevap verebilecek bir olgunluk içerisinde gelişmiştir. Siyasi partiler terörle mücadelenin kesin ve acımasız bir kararlılıkla sürdürülmesini talep etmektedir ifadelerini kullandı. Suriye'de Beşşar Esad rejimi ordusu ve İran komutasındaki Şii milisler Doğu Halep bölgesinde sağlanan ateşkesi ihlal ederek kuşatma altındaki bölgeyi ağır silahlarla vurmaya başladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin çabalarıyla Halep'in doğusunda sağlanan ateşkesle ilgili Ankara'da açıklamalarda bulundu. Rejimin engellemeleri yüzünden Halep'ten tahliyelerin tam anlamıyla gerçekleştirilemediğini belirten Çavuşoğlu, hiç kimse kimseye suç atmasın. Burada herkes sorumludur. Vebali herkesindir. Biz samimi şekilde ateşkesin sağlanması ve bu anlaşma çerçevesinde insanların buradan çıkarılması konusunda adımlar attık, vesile olduk. Görüşmelerimizi devam ettiriyoruz. Dün akşam Lavrov'la görüştüm. Bugün İran Dışişleri Bakanı ve Lavrov'la tekrar görüşeceğiz. Umarım herkes buna riayet eder. Bu çerçevede burada vahşet ve zulüm durur diye konuştu. Suriye'nin ikinci büyük kenti Halep'i muhaliflerden geri alan Beşşar Esad ilk açıklamasını yaptı. Rus televizyonuna konuşan Esad, Batı, Rusya'ya teröristleri yenilgiye uğratmak için fazla ileri gittiğimizi söylemeye çalışıyor dedi. Çin Başbakanı Li Keqiang, Yeni Zelanda Başbakanı ilan edilmesinden dolayı Bill English'e bir kutlama mesajı gönderdi. Li Keqiang, Yeni Zelanda ile ortak çaba harcayarak karşılıklı saygı, eşitlik ve yarar ilkesi çerçevesinde her alanı kapsayan dostça temaslar ve somut işbirliğinin geliştirilmesi, kapsamlı stratejik ortaklık ilişkilerinin yeni düzeye taşınmasının beklentisini dile getirdi.
Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın Ramallah'ta İsrail heyetini kabul ettiği bildirildi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Geng Shuang, sağlıklı ve istikrarlı Çin-Amerika ilişkilerinin iki ülke ve halklarının temel çıkarına uyduğunu açıkladı. Açıklamasında Çin'le Amerika Dışişleri Bakanlarının temasları artırarak işbirliğini derinleştirmesini istediklerini belirten sözcü, ikili ilişkilerin uzun vadede istikrarlı gelişmesi için Amerika'nın yapıcı rol oynamasını ümit ettiğini vurguladı. Amerika yönetimi, İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'nin nükleer yakıtlı gemiler konusundaki talimatının Tahran yönetimiyle batılı ülkeler arasında varılan nükleer anlaşmaya aykırı olmadığını bildirdi. Amerika medyasında yer alan habere göre Çin liderleri 2017 yılının ekonomi ve reform uygulamalarını hızlandıracak. Verilere göre Çin ekonomisi istikrara kavuşuyor ve bu yılın öngörülen büyüme hedefinin gerçekleştirilmesi bekleniyor. Buna rağmen Amerika'nın mustakbel başkanı Donald Trump'ın yönetimi görevi devralmasının Çin-Amerika ekonomik ve ticari ilişkilerine, hatta Çin ekonomisine bazı belirsizlik getireceği tahmin ediliyor.
CRI Türk Ekonomi.
İngiltere'de tüketici fiyat endeksi Kasım'da bir önceki yılın aynı dönemine göre %1,2 artarak son 2 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Haftanın önemli gelişmelerini ve beklentilerini değerlendiren yatırım uzmanı Kutay Gözgör, piyasaların Amerika Merkez Bankası'nın bugün yapacağı faiz kararı açıklamasına odaklandığını belirtti.
CRI Türk Spor.
Ziraat Türkiye Kupası B grubu ikinci haftasında Kasımpaşa sahasında Çaykur Rizespor'la karşı karşıya geldi. Mücadele Çaykur Rizespor'un 6-1'lik üstünlüğüyle sona erdi. Chelsea'nin yıldız orta saha oyuncusu Oscar 60 milyon avroya Çin'e gitmeye hazırlanıyor. Brezilya medyasında yer alan haberlere göre Çin Süper Ligi'nin güçlü takımlarından Shanghai Ship, Chelsea ile Oscar transferi için anlaştı.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemizin büyük bir bölümünün yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Akdeniz'in kıyı kesimlerinde yağmur ve sağanak, yağış alan diğer yerlerde karla karışık yağmur ve kar yağışı olmak üzere Doğu Akdeniz'in doğusu, Batı Karadeniz kıyıları, Orta Karadeniz kıyıları, Doğu Karadeniz, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısıyla Tokat, Hakkari, Şırnak, Bitlis, Muş ve Bingöl çevrelerinde kuvvetli ve yoğun kar yağışlı olması bekleniyor. Hava sıcaklığı kuzey, iç ve doğu kesimlerde 5 ile 10 derece olmak üzere hissedilir derecede azalacağı tahmin ediliyor. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.